Hepinize merhaba arkadaşlar. Nuri'nin hayatı Part 2'ye hoş geldiniz. Daha demin bir depolama alanıyla alakalı bir sorun yaşadım. Videoyu silmek zorunda kaldım. Sizden çok özür diliyorum. Nuri'nin hayatı Part 2'den hoş geldiniz. İşte oh yatayım. Ay, kalkayım biraz. Oh, mis mis. Güzel uyumuşum birazcık da. Kalkayım bir. Rüyamda şuraya dalıyorum. Kafamı vuruyormuş gibi hissediyorum ya. Oh, oh. Kafa. Hop. Oh. Birazcık kafam ağrısı geçer ya. Şuraya geçerim ben. Buradan geçeceğim ilk önce. Evet arkadaşlar, Nuri'nin hayatına tekrardan hoş geldiniz. Bir takım teknik sorunlar oldu. Depolama şeyle alakalı bir sorun oluştu. Onu çözüp geldim. Kusura bakmayın. Sizden tekrardan özür diliyorum. Yarın da part 3 gelecek. Bunun kaçırmayın. Bildirimleri açın. 9 abonem var. Evet, bir izlenmeler bakayım. Aboneliğe bakayım. 9 abonem var. İyi, tamam, YouTube'dan çıktı. Şimdi gidelim başka yere. Haber izleyelim bence ya. Bugün haberlerden olmuş. Evet sayın seyirciler. Bir son dakika haberiyle hoş geldiniz. İki suçlu çevik kuvveti yaralayarak kaçtı. Ve olay yerindeki çevik kuvvet ekibinden birisi vefat etti. Suçlular aranıyor. Lütfen silah satın alın. Lan! Silah satın almam lazım. Belki benim de çıkarlar. Hemen silahçıya git. Ya dedemle kalma araç mı gelir gelir ya. Yürü git. Ben bunu sürmem. Toto gibi araç. Koş koş. Arkadaşlar bir dakika.